Bir doğru boyunca birbirine doğru hareket etmekte olan şekildeki K ve L araçlarından K'nın hızı sabit ve 20 metre bölü saniyedir. Araçlar arasındaki uzaklık 600 metre olduğu anda L aracı yavaşlamaya başlıyor. L hareketlisi durduğu anda K ile yolun tam ortasında karşılaştıklarına göre L hareketlisinin ilk hızı kaç metre bölü saniyedir? Şimdi yolun tam orta noktasının L'ye ve K'ya uzaklığı 300 metre olur. K'nın hızı sabit. Dolayısıyla 300 eşittir 20 çarpı T'den. T eşittir 15 saniyede bakın yolun tam ortasına gelecektir. Yani 15 saniye sonra karşılaşacaklardır. Bakın L için hız zaman grafiğini çizersem L'nin hızı VL iken 15 saniyede hızını 0 yapacak. Çünkü L hareketlisi durduğu anda diyor. Bu alan 300 metre. 300 eşittir. Üçgenin alanı VL çarpı 15 bölü 2'den VL buradan bakın 600 bölü 15 ne yapar? 40 metre bölü saniye yapar. Demek ki L'nin hızı, ilk hızı 40 metre bölü saniyedir. Doğru cevap D seçeneğidir.